Evet, bugün bakalım ne yapacağız ben de bilmiyorum. <laughs> Şimdi bakmamız lazım. Ders programı kısmına giriyoruz. Şimdi burada bizim ders programımız var, tamam mı? Burayı iyicene yala yut. Çünkü burada sana seviye seviye her şeyi anlatacağım ve son seviyede Flutter'ı öğrenmiş olman gerekiyor artık. İlk yapacağımız şey widget yapısını anlamak ve temel widget'ları anlamak olacak. Evet, biliyorum hiçbir şey bilmiyorsun ve karşına Flutter'da böyle Visual Studio Code'da bomboş bir yer çıktı. Peki ne yapacaksın? Şunu yapacaksın. Öncelikle klasörleri bir inceleyeceğiz. Burada klasörlerimiz ne anlatıyor bize? Dosyalarımız bize ne anlatıyorlar? Burada dosyalarımızın teker teker ne anlattığına girmek istemiyorum. Bizim için önemli olan şey genel bilgi. En üstteki iki tanesi var ya, bunlar hiçbir işimize yaramayacak öncelikle ama silme. Çünkü bunlar bizim Flutter'ımızı tam olarak çalışmasını sağlayan, Dart'ların çalışmasını ve anlamlandırmasını sağlayan iki klasör. Bu klasörler kalacak. Android, iOS. Bak burası önemli. Eğer sen cihazında Android uygulama geliştireceksen burası kalsın. iOS geliştirmeyeceksen sil gitsin. Veya Linux. Linux bir ortamdır yine. Aynı şekilde bir işletim sistemi gibi düşün. Linux'u eğer sen dağıtmayacaksan, Linux'a bir uygulama yapmayacaksan sil. macOS. Mac cihazlarda çalışır. İşte ne bileyim MacBook'larda falan çalışır. Öyle bir uygulama yapmayacaksan sil. Test. Bu bizim hiçbir işimize yaramayacak. O yüzden sil. Web. Eğer web sitesi geliştireceksen Flutter'la kalsın. Geliştirmeyeceksen sil. Windows. Eğer bir Windows uygulaması geliştireceksen kalsın. Geliştirmeyeceksen sil. Bitti. Git ignore, gelecekte öğreneceğimiz Git sistemlerini ignore etmek, yani boş vermek için kullandığımız bir dosyadır. Bir işimize yaramayacak şu an ama kalacak. Silme yani. Metadata kalacak, silme. Analysis kalacak, silme. IML uzantılı proje adı kalacak, silme. Pubspec log kalacak, silme. Pubspec YAML. Burası bizim için önemli. Burası bizim bağımlılıklarımızı yönetiyor aslında. Burayı da ilerleyen zamanlarda detaylı bir şekilde öğreneceksin. Haberin olsun. README MD. Kısaca anlatacağım. Projeni açık kaynak kodlu olarak bir yere yayınlamak istediğinde README MD sana ufak bir tasarım imkanı sunuyor. Yani projenin ne olduğunu, ne işe yaradığını anlatman için bir konumdur. Silmezsen iyi olur. Tamam, elimizde bunlar kaldı. Şimdi Android geliştireceğiz dedik. Burada bir de lib klasörümüz var. Şimdi lib klasörü ne işe yarıyor? İçini açtığımız zaman main dart diye bir dosyamız var. İçine tıkladık, aha da böyle bir yer çıktı bizim karşımıza. Main dart. Projenin adını iyicene bir gör. Main.dart. Main.dart. Hemen bak şurada gör istiyorum sana. Main.dart. Değil mi? Bak böyle bir şey var orada. Böyle bir isim var orada. Şimdi bu isim bizim ne işimize yarıyor? Şurayı kapatamadım. Ha, kapattım. Bu isim ne biliyor musunuz? Şimdi sana buradaki ismi tarif edeceğim. Öncelikle noktasını bir keselim buradan, yok edelim. Bunu iki şey olarak ele alacağız. İki şey olarak. Buradaki main adı başlangıç anlamına geliyor. Ana kısım anlamına geliyor. Yani uygulaman main dart dosyasından başlamak zorunda. Bunu silmiyorsun çünkü derlenme anında uygulaman derlenirken, derlenmenin ne olduğunu anlatırım sana bir gün.
Derlenme anında uygulama yapıldıktan sonra test aşamasına geçtiğinde aha da bu çalışmak zorunda. Bunun yerine başka bir şey eklersen çalışmaz. Çünkü main dart'ı arayacak. Main ana demekti. Bu sadece burada değil bak. Çoğu programlama dilinde main ana anlamına gelir. İlk başlayacağı yer anlamına gelir. Nokta dart. Dart bir uzantıdır. Mesela sen buraya bir tane örnek veriyorum metin belgesi açtığında sende gözükmez, bende gözüküyor. Nokta txt diye uzantısı gözüküyor. TXT bir text dosyası, yani yazı dosyası anlamına geldiği için TXT'dir. İçine not alabilirsin. Burada da uzantı nokta txt değil nokta dart. Biz Dart programlama dili kodladığımız için dosyanın uzantısı Dart olarak geliyor. Yani sen buraya main dart'tan başka bir şey eklediğin zaman da mesela home dediğin zaman da nokta dart koyacaksın sonuna. Veya işte örnek veriyorum içine page dediğin zaman da nokta dart koyacaksın. Her zaman sonu nokta dart'la bitmeli. Çünkü nokta dart bunun bir dart dosyası olduğunu sisteme bildirir. Yani derleyiciye bildirir. Tamam mı? Burası böyle kalsın. Bunu anladıktan sonra başka bir şeye gerek yok. Şimdi sana çok kısa buradaki kod, başlangıç kodumuz bu arada. Her zaman proje açtığın zaman sana bu gelecek. Bunun da ne olduğunu birkaç ders sonra göreceksin zaten. Sana çok kısa klavye kısa yollarından bahsetmek istiyorum. Diyelim ki bilgisayar konusunda çok kötüsün. Bilgisayarın ne işe yaradığını bilmiyorsun. Hani bilgisayar eline aldığında film izlemekten başka bir şey yapmadığını varsayıyorum. Tamam bak öyleymiş gibi anlatacağım sana. Öyle olmayabilirsin, üzerine alınma. Ama öyleymiş gibi anlatacağım. Öncelikle sana kombinasyonu söyleyeyim. Klavyene bak, tamam mı şimdi? Klavyene tuşları görüyorsun. Çok yüksek bir ihtimalle sol alt köşede, en sol alt köşede CTRL diye bir tane buton olması lazım. CTRL. Bunun yerine kontrol de yazabilir sende. Kontrol de yazabilir, CTRL de yazabilir, fark etmez. Eğer internette daha önce işte CTRL artı C gibi bir şey gördüysen buradaki artının ne işe yaradığını anlamamış olabilirsin. Buradaki artı aynı anda bas demek oluyor. Yani CTRL'ye basılı tutuyorsun, tamam mı? C'ye basıyorsun ondan sonra tık diye. Bu ne demek biliyor musun? Mesela CTRL ile CTRL'ye basılı tutarken, kontrole basılı tutarken C'ye basmak. Bu bir kısa yoldur. Bir işlem yapmak için kullanılır. Mesela burada class ifadesini böyle seçtim mouse'umla. CTRL C yaptığım zaman artık burası benim panoma kopyalandı. Bilgisayarın panosuna kopyalandı. Burada CTRL'ye yine basılı tutup V'ye basarsam V, validenin V'si, valinin V'si. V'ye basarsam yapıştırır. Bak gördün mü? Yapıştırıyor. Kopyaladığım şeyi yapıştırıyorum. Bir de kopyalamak yerine kesmek var. Kesmek de şu anlama geliyor. Yine seçtim. CTRL X dediğim zaman bak buradan bunu sildi ama elime kopyaladı. Yani ben bunu başka bir yerde kullanabilirim. Örnek verelim. Mesela buradaki my app yerine ben mesela hello yazdım. Hello'yu buradan kesmek için CTRL X yapıyorum.
Daha sonra şunu siliyorum. Bunun yerine yapıştırıyorum. Bak hello geldi, gördün mü? CTRL X ifadesi kesmek için kullanılır. Gelecekte çok işine yarayacak bir bilgi vereyim. CTRL J, yani Jülide'nin J'si sana aşağıdan terminali açar. Veya bir daha basarsan kapatır. Terminal gelecekte çok işimize yarayacak. Buradaki CMD'nin aslında bu bir çeşit lokal kısmı. Burası bir CMD aslında. CTRL H. Hava yolunun H'si. Buna tıkladığın zaman bul ve değiştir açılır. Bul ve değiştir. Bundan önce sana CTRL F'yi anlatayım. Fars'ın F'si. F bul anlamına geliyor. My app yazdığım zaman bak gördüm, işaretledi bana burada bunu. Buradan üst alt araması yapabilirim. Bak gördüm, tek tek seçiyor bana. CTRL F ile. Bir de bunun H versiyonu var. Hava yolu versiyonu. H. H'ye tıkladığım zaman, CTRL H yaptığım zaman bul ve değiştir. Bul diyorsun. Mesela my app'i bul dedin. Buldu my app'i. Değiştir diyorsun. Mesela my application. Tamam, my application yazdım. Değiştir diyorum. Bak buradaki my app'leri my application'la değiştirdi. Ya da işte buradaki run app'i bulmasını isteyelim. Run app. Bunu mesela A ile değiştir diyelim. Şuraya fokus et. Şuraya tıkladığım anda değiştiriyor. Gördün mü? Bunun gibi. Şimdi bir de yaptığımız bir işlemi geri almayı görelim. Yani yaptığın işlemlerin tamamı bunun hafızasında kalıyor. Bu yüzden mesela sen buraya böyle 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 yazdın diyelim. Tamam mı? CTRL Z tuşuna tıkladığın anda bak böyle gördün mü? Silmiyor aslında, geri alıyor. Mesela bak böyle böyle yaptım. Böyle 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 böyle. Şuraya da yazdım. Şöyle şöyle. Bak buradayım mesela, şuradayım. Şöyle başka bir şey yazdım. CTRL Z yaptığım anda işlemi bak geriye doğru takip ediyor. Gördün mü? CTRL Z. Z yerine CTRL Y, Yaren'in Y'si. Y yaptığın zaman da yaptığın az önceki işlemi tekrarlamaya başlar. Tık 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 az önce yazdıklarını geri alıyor bak, gördün mü? CTRL Z geri al, CTRL Y ileri al. Yazılar senin gözüne küçük geldiyse CTRL artı yaparsan bak büyütür. Gördün mü? CTRL eksi yaparsan da küçültür. Evet, bugün öğreneceklerimizi öğrendik. Diğer derste görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Bay bay.